Baba, Baba, you lost my shadow.
Efendim? I know.
Baba? Hey guys, thanks for watching my dad move.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slide gösterme iki bin on iki yılıyla başladım. Ee, bunu yapmamdaki sebep e, şu. E, bu açtığım kanal genelde Amerika ile ilgili olacak. E, benim hikayem de iki bin on iki yılıyla evlilik yoluyla başladı. O yüzden ben de hikayeme iki bin on iki ile başladım. Ee, kanalımda daha çok Amerika'ya geliş, Amerika'da yaşanılan zorluklar, Amerika'da iş, eğitim gibi konuları işleyeceğim. Ee, sizin merak ettikleriniz, e, başka konular varsa yorum olarak bırakırsınız. Ee, bildiğim konular hakkında tekrar e, yeni bir videolar çekeceğim. Bu benim ilk videom. Ee, bu ilk videomu bu şekilde çekmemin sebebi en azından kim olduğumu, ne yaptığımı, nerede olduğumu e, veya kendimi tanıtmak amaçlı çektim bu, bu videoyu. Umuyorum ki kanalımı beğenirsiniz. Ee, eğer kanalımı beğenirseniz abone olun. Bildirim zilini açarak da yeni videolardan haberiniz olmuş olur. Umuyorum ki güzel bir kanal olacak. Hepimiz merak ettiğimiz konuları bu şekilde öğreneceğiz. Eksik olduğum veya yanlış söylediğim konular olursa bunları da yorum olarak bırakırsanız onları da tekrar düzeltip tekrar edit yapıp sizlerle tekrar paylaşırız. Şimdiden teşekkür ediyorum.